Hı. Ha, tam böyle de. Böyle de. Evet arkadaşlar, bu videomu yeni görenler için Robux aldım. Ev yapıyorum şu an. İsteyenlere veremiyorum, özür dilerim. Çünkü bayağı birine vereceğim, vereceğim dedim. Yani çünkü veremiyorum şu an. Adamın arkadaşı birkaç gün sonra verebilmiş Robux'unu kardeşine. O yüzden yani ben de beş gün, üç, dört gün, üç gün bekleyeceğim. Yani inşallah üçtür. Çünkü çok heyecanlıyım. Eda zaten heyecanlıktan ölüyor. Namaz kılmaya gideceğim ben. Namazın. <laughs> Ama Eda aslında normalde yani aldı. An baba annesi alacakmış. Ben niye babası diyorum ya. Babası alsa zaten dünyayı yakarım. Öcüm bu arada bu videoyu izlediysen az önce onu dediğim için özür dilerim. Ee, arkadaşlar bir tane problem işte. Biz de birbirimizle çok her şeyimizi paylaştık. Her günümüzü paylaştık yani. Yani o günler içinde işte öyle bir tartışma gibi bir şey oldu. Ama yakında işte annesiyle babası ne olabilir? Yani Eda şu an çok korkuyor. Ben de vallahi Eda için korkuyorum babasında kalırsa. İnşallah kalmaz diyorum. Ha. Dun, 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 dun. Ha, ha, ha. Ben de diyorum buga mı girdim? Bu kadar ro bu kadar Robux'a ihtiyacım var. Ne yapabilirim? Ben almak mı isterim zaten bu ne? Adopt me minimap, Adopt me minimap. Sen de minimap, ben de minimap. <laughs> Evet. Arkadaşlar Eda'nın mutluluktan ölmesine gerek yok. Yani çünkü veremediğim için annesi alabilir Robux Eda Edoş'uma. Çok mutlu oldum. Abisi normalde oynamıyor ama abisini almıştı. Çıldırsın ey onun abisi. Kötü biri değil.
Yani babasının kopyası kısacası. Babasının kopyası. Çok da gıcık biri. Tam telefonu almasına bir saat var, iki saat oldu diyor. Salah mıdır nedir? Ben Eda'nın abisini, abisini isim olarak ne koydum biliyor musunuz? Telefoncu Milatti. Tam da telefoncu abi ya. Utanmasa dünyadaki tüm telefonlarla oynayacak dakikada bir. Vallahi hiç de utanmayan biri. Vallahi hiç utanmayan biri. Şeyin not. Vallahi utanmaz. Utanmaz. Eda, kısacası Eda'nın abisine. Utanmazlar yurduna hoş geldin. TikTok hesabı da var. Adı Emirhan. Kötü dis videolarına video atarsa eğer dislike butonunu da atmayı unutmayın. Adı Emirhan Veysoğlu. Tabi birleşik Emirhan Veysoğlu. V V V V Emirhan Veysoğlu. Ay bozdum ya. Emirhan Veysoğlu sıfır. Bir de Emirhan Veysoğlu bir. Bir tanesini abisi açmış, bir tanesini Eda açtı. Eda, Eda, Eda e, civciv yazacakken Emir oldu.
Yalnız ayrı.
Niye Emir olduysa artık.
Bu yere
Kızım saat on bir oldu.
on bir mi?
yuvam, yuvam
Evet.
Agbi.
yalnızlık. Vahşi bir hayatı o kadar uzun ve vahşi yaşadım ki sana gözyaşlarımı dökmek mümkün değil.
Ama bu olmadı ha. Sana on dedik. Kapat hadi.
Dur dur.
Ey derdim, her şeyi biliyorum. Sen kalabalığın içinde benim yanımda olduğundan daha yalnızsın. Terk edilmek ve yalnız olmak başka şeyler. Şimdi bunu öğrendim. İnsanlar arasında daima yabancı ve vahşi kalacaksın. Fakat terk edilmiş olmak başka şey. Hatırlar mısın derdim?
Dur baba, bir tane daha blok var.
Sen ormanda kararsız bir yerde bir kuzu gibi nereye gideceğini bilmediğin sürece kuşların içinde nasıl çığlık atıyordun.
Şunu bir koyayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
İnsanlar arasında bulunmayı, Hayvanlar arasında bulunmaktan daha az huzuru bulduğun zamanı hatırlıyor musun?
Bit. Hepinize görüşmek üzere. Yarınki videomuzda Yoda olur. Yarınki videomuzda Eda olacağına göre Eda'nın evine de
Yalnız kalmak başka.
Eda'nın evine nasıl bakacağız?
Öyle mi?
Eda'nın annesi daha Robux almadı. Ben de veremiyorum. üç, üç, dört, beş gün sonra verebileceğim. üç, dört, beş gün sonra görüş Eda'nın eviyle görüşürüz arkadaşlar.